Türkiye'nin üreten gücü Konya Şeker, dünya markası Torku'nun atıştırmalık ürünler fabrikasının kapılarını KONTV Haber'e açtı. Çumra Kampüsü'nde bulunan Torku Atıştırmalık Ürünler Fabrikası, teknolojisiyle dünyanın en modern tesislerinden biri olma özelliğine sahip. Tesiste neredeyse 1000'e yakın ürün üretiliyor.
Yaklaşık 1000 çeşit ürün bu fabrikada üretilmektedir. Burada üretilen ürünler hem iç piyasa hem ihracat yaklaşık 85 ülkeye gönderilmektedir.
Günlük 400 ton ürün kapasitesine sahip olan tesisten 100'e yakın ülkeye ihracat gerçekleştiriliyor. Çikolatanın ana vatanı İsviçre'de Torku'nun faal olduğu pazarlardan biri.
Günlük kapasitemiz 400 tonlarda şu anda. Tabii ki yeni yatırımlarla bu kapasiteyi 500 tonun üzerine çıkarmayı hedefliyoruz. Yıllık da kapasite olarak 100 bin ton gibi bir üretim rakamına ulaşmış durumdayız.
Tüketici sağlığına büyük önem veren Konya Şeker'in birinci önceliği doğal ve katkısız bisküvi, çikolata, gofret ve kek üretmek.
Bisküvi ürünlerimizde de yine kendi unumuzu kendimiz üretiyoruz. Burada un fabrikamız mevcut. Kendi şekerimizi bildiğiniz üzere kendimiz üretiyoruz. İçinde kullanılan süt ürünlerini yine kendimiz üretiyoruz. Bisküvi ürünlerimiz de sağlık anlamında ve kalite anlamında gerçekten rakiplerle aynı seviyede diyebiliriz. Onun dışında dediğim gibi tam grubu ürünlerimiz var bisküvide. Bunlar da yine pazarda önemli yere sahip ürünler.
Torku bisküvi, gofret ve kek üretimlerinde sektörde tüm firmaların kullandığı mısırdan elde edilen glikoz şurubu yerine ürünlerinde doğal pancar şekeri kullanarak tüketicilerden tam not alıyor.
İç piyasadaki ürünlerimizin hiçbirinde glikoz şurubu kullanmıyoruz. Sadece kendimizin ürettiği pancar şekerini kullanıyoruz. Bu bizim için bir avantaj. Bunun dışında kaliteyi sağlamak için ilk önce ürünlerimizi ham maddelerimizde kaliteyi sağlıyoruz. O yüzden çok akredite bir laboratuvarımız var. Bütün ham maddeler bu laboratuvardan analizler ve istenilen kalitede olduktan sonra üretim alanına giriyor.
Türkiye'de üreticilerinin gönlünde taht kuran Torku, yurt dışında da çok beğeniliyor. Öyle ki sahte ve taklit ürünleri dahi yurt dışında satışa sunulmuş durumda.
Irak'ta biz şu anda zaten pazar lideriyiz. Suriye'de bizim taklitimizi yapan birçok firmayı rastladık. Bunlara yasal süreçleri başlattık. Dediğim gibi Yes 1 yapan var, No 1'in aynısını yazan var. Çünkü No 1 gerçekten birçok rakibinden sonra çıkmasına rağmen pazarda liderliği almış lokomotif bir ürün haline gelmiş.
2006 yılında 14 kişilik bir ekiple kurulan Atıştırmalık Ürünler Fabrikası, şimdilerde 1500'e yakın kişiye istihdam sağlıyor.
Türkiye ekonomisine bu anlamda büyük katkı sağladığımızı düşünüyorum. Çünkü tek başımıza bu fabrika 110 milyon dolarlık bir ihracat gerçekleştirmiş olup geçen sene.
Bu rakamları inşallah 2023 yılında 150 milyon dolarlara çıkarmayı hedefliyoruz.
Torku Atıştırmalık Ürünler Fabrikası'nın şimdiki hedefi ise 500 milyon dolar ihracata ulaşmak.
500 milyon dolar ihracat gerçekleştirme hedefimiz var. İnşallah bu şekilde çalışmalarımıza devam edip Torku'yu büyük bir gıda markası haline getirmeyi ve sektöründe çok çok öncü bir firma haline getirmek için gerekli çalışmaları yapıyoruz, yapacağız.